Aslında kader örmüştü ağlarımızı, farkında değildik. Aynı mahallede, aynı yıllarda hep birbirimizi kovalamış durmuşuz. İlk buluşmamızda aldın anahtarı, kaçırırım seni endişesi sardı dört bir yanını. Halbuki yedek anahtardı o, kandırdım seni. Çağırdım asker geceme seni, gel ol dedim hayatımın gerçeği. Senle asla olmaz dedim, büyük lokma ye büyük söyleme dedim. Bak kandırdım seni, fena mı ettim? Bugün yirmi beş Haziran. Unuttum mu sandın? Unutmam inan. Bilirsin sevmem mutfağa girmeyi. Konu sen olunca yine çiğnedim kendimi. Ellerimin teri var sofrada, senin için hazırladım sofrayı. Bugün de ben sana. Tekrarı olmaz bilesin, bugünü iyi değerlendiresin. Aramızda kalsın, kimse bilmesin. Hadi gel masaya, miden azıcık bayram etsin. İyi ki benimlesin. Rabbim beraber yaşlanmayı nasip etsin.